Merhaba, selamünaleyküm. Allah'ın bütün güzellikleri siz değerli arkadaşlarım üzerine olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün kürt böreği yapmak istiyoruz. Biz yaptık, komşumuz yapmıştı, yedik, çok hoşumuza gitti. Sizlerle de paylaşmak istedik. Şimdi burada benim yedi su bardağı unum var. Şimdi bir de tuzumu ayarlayayım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz katıyorum ama siz istediğiniz şekilde katabilirsiniz. Biz tuzlu sevmediğimiz için. Şimdi ılık suyum var. Bir bardağı döktüm. İkinci bardağı da dökmeden yoğurayım.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol canım benim. Allah razı olsun.
Siz değerli takipçilerimiz de hoş geldiniz. Tekrar buluştuk. İnşallah iyisinizdir. Biz her daim sizler için duadayız.
İnşallah.
Her zaman duamızdasınız. Ve biz biliyoruz ki biz de sizin duanızdayız.
Bu şekilde.
Kocaman bir aile olmaya devam ediyoruz. Bizi e, şu an izliyorsanız ve ab- abone değilseniz, e, abone olursanız çok mutlu oluruz. Birlikte çok güzel e, börekler, çörekler yapalım. Birlikte gezelim.
Şimdi tezgahımı un alıp orada biraz yoğuracağım. üç su bardağı un yeterli geliyor arkadaşlar.
Un mu su mu?
Aman su yine her zamanki gibi. <laughs> Biraz un alacağım.
Tezgahı mı aldık?
Evet, iyice bir yoğuralım.
Un serptik, tezgah aldık.
Aynen. Ne kadar yoğurursak o kadar rahat açılıyor.
Hamurumuz böyle olacak. Şimdi bunu dinlendireceğim. Bir yarım saat dinlensin.
Üzerini kapatıp dinlendireceğiz değil mi?
Aynen. Evet. Evet arkadaşlar, yarım saat dinlendirdik. Mayalı bir hamur değil ama.
Tekrar tekrar tezgaha aldık.
Hı. Evet.
Ama işte hamur dinlenince bir kıvam alıyor.
Daha güzel oluyor. Evet.
Evet. Börek kürt böreği deniliyor.
Küt böreği, kürt böreği.
Küt, küt böreği de deniliyor. Acaba yani kendi kanaatim tabii. Küt böreğiydi de zaman içerisinde döne döne kürt böreğine mi döndü?
Olabilir.
Bilemiyorum. Sanki öyle gibi.
Olabilir.
Hani şey gibi abla, birçok insan duymuştur. Takipçilerimiz de bunu biliyor. Ee, bir söylem var halk dilinde, aptala malum olur diye. Onun aslı aptala malum olur.
Hı hı. Evet.
Yani B harfiyle aptal, hani ermiş kişiye malum olur e, denilen bir ifade.
Onun gibi.
E, halk dilinde yavaş yavaş aptala malum olura dönüşmüş. Muhtemelen bu da öyle diye düşündüm tabii, şahsi kanaatim.
Olabilir. Olabilir, olabilir.
Ama güzel bir börek. Ama kürt böreği, ama küt böreği çok güzel bir börek.
Evet.
Çok lezzetli bir börek.
Aynen.
Siz ne düşünüyorsunuz sayın takipçilerimiz? Fikrinizi de alalım.
Yorumlara yazsınlar.
Evet. Yani evet, biz bezelerimizi hazırlıyoruz.
Evet. Beze haline getirelim.
Evet. Bezelerimiz hazır. Şimdi üzerini kapatıp dinlendiriyor muyuz?
Evet. Bir on dakika dinlendirelim.
Hadi bakalım.
Sonra tekrar başlayacağız.
Tamamdır.
Tekrar kolay gelsin.
Sağ ol.
Ee, dinlenme aşamasını atlattık.
Evet, şimdi evet, bütün bezelerimizi böyle açacağız.
Açmaya başladık. Evet. Artık bu çay tabağı büyüklüğüm oluyor. Tatlı tabağı büyüklüğüm oluyor.
Yani istediğin şekilde açabilirsin.
İşte yani böyle bir büyüklükte açıyoruz.
Bizim komşumuz böyle yapıyordu.
Evet.
Biz ondan gördüğümüz şekliyle yapıyoruz.
Aynen. Hepsini bu şekilde açıp kenara alıyoruz önce.
Aynen.
Sonra diğer aşamalarına geçeceğiz.
Evet.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
iki yüz gram tereyağımız var. Margarin de olabilir.
Oda ısısında erimiş.
Evet. Şimdi dört tane bezemizi açtığımız bezelerin üzerine bunu koyacağız.
Evet. Bu şimdi üç, değil mi?
Hı hı.
Hani bu, bu şekilde yapılışını biz gördük. E, sonraki lezzetini de biliyoruz. Çok güzeldi. E, o şekliyle yapıyoruz.
Aynen.
Biz çok beğendik.
iki yüz gram tereyağı veya margarini dört tane bezemize dağıtacağız.
Böyle. Evet, eşit bir şekilde dağıtıyoruz.
Kenarlarına gelmeyecek şekilde.
Tereyağı ayrı bir lezzet. Çok seviyorum ben tereyağını. Hele bir de organiğini buldum mu? Hmm, değmeyin keyfime. Muhteşem lezzet oluyor.
Evet.
Eskiden çok aşırı hassastım. Organiğin haricinde hiçbir tereyağını yiyemezdim. Yediğim an böyle bir uyuklama sürecine girerdim. Şimdi yiyorum ya.
Çok şükür.
Yiyorum. Şimdi güçlendim galiba.
Kenarlarını şöyle kapatıyoruz.
Evet. Üzerlerini kapattık. Kenarlarından bastırdık.
Evet.
Dört tane.
Yani mühürleme der gibi mühürledik.
Evet. Böyle dört parça oluşacak.
Evet.
Evet. Diğerini de kapatalım. Ve sistem bu.
Şimdi tepsimizi sıvı yağla yağlıyoruz.
Evet.
Dört parçamız vardı. Aldık tepsiye.
Bunu da
Onun da arkalı önlü yağladık sıvı yağla.
aynen. Aynen.
Evet, üst üste koyuyoruz.
Yapışmaması için.
Yağlıyoruz.
Evet.
Tamam.
Şimdi bunun üzerini kapatacağız. Streç filmle.
Evet.
Bir saat böyle dinlenecek.
Dinlendirelim bakalım.
Evet arkadaşlar. Bir saat dinlendirdik. Şimdi açıyoruz. Ve tabii ki hamuru açacağımız yeri sıvı yağla yağlıyoruz.
Bir parçayı aldık yağladığımız yere.
Evet. Aynen. İnceltebildiğimiz kadar inceltiyoruz. Yani açarken bu yufkalarım, yufkalarımız, e, hamurlarımız in, şey yırtılsa da sorun olmuyormuş. E, şey komşumuz en azından öyle söyledi.
Evet, onun da bazı parçaları yırtılmıştı.
Evet.
Çok önemli olmadı. Gayet lezzetliydi.
Çok güzel, sonuç güzel oldu.
Evet.
Hiç yemediğimiz bir börekti. Yiyince de çok hoşumuza gitti.
<laughs> Çok lezzetli hakikaten.
Evet. Yapanların ve yapacak olanların da ellerine kollarına sağlık diyelim.
Test ettik, onayladık.
Aynen.
O yüzden sizinle paylaşıyoruz.
Evet.
Ölçüler tamamıyla komşumuzdan geldi. Aynı ölçüleri biz uyguluyoruz.
Evet. Sağ olsun.
Yapım aşamalarını da gözlemledik. Aynı teknikle yapıyoruz.
Evet, incelttik epey.
Dediğim gibi yırtılmasının çok bir önemi yok.
Hiçbir önemi yok.
Tepsimizin boyutunda şimdi kıvırıyoruz. O kenarlarının kalın yerlerini de şöyle inceltiyoruz.
Tepsi büyüklüğünde açtık.
Evet.
Yani pardon, katladık.
Şimdi tepsimize yerleştireceğim.
Evet, tepsiye konuldu. Ben yetişemedim konulurken. Ama önemli değil. Az önce gösterdiğimiz şekliyle alıp tepsiye yerleştiriyoruz. Olay bu. Evet, ikincisini açıyoruz. Tamamını bu teknikle bu şekilde açacağız.
Evet.
Evet, dört hamurumuzu açtık.
yüz seksen.
Düzenlemesini yapıp tepsiye sıraladık.
Önceden ısıtılmış.
Şimdi fırınlama zamanı.
Önceden ısıtılmış yüz seksen dereceye vereceğiz.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişireceğiz. Bakalım sonra ne çıkacak. Evet.
Sevgili takipçilerimiz, öncelikle sizlerden özür diliyorum. Ee, fırından çıktığı haliyle e, çekim yapıyordum. Meğer e, kayıtta değilmişiz. Ben çekim yaptığımı zannetmişim. O halini size gösteremedik ama e, şu haliyle görmenizi çok istedim. E, şurada beyazlı olan pudra şekerli. Enfes lezzet. Öneririm. Mutlaka deneyin ve yiyin. Ee, diğer taraftaki de sade. Her halükarda çok güzel. Şöyle bir katlarını görün istiyorum. Muhteşem lezzet. Yapana, yiyene afiyet şifa olsun. Sağlıklı afiyet olsun. Ee, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Gülhabbe ile her şey kanalında kalın. Allah'a emanet olun.